Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Timber oynayacağız. Yani oyuna yeni baktım. Bayağı da popüler bir oyun. Daha hiçbir YouTuber çekmemiş videosunu. Ben de bir bakayım dedim. Play'e basalım. Tutorial diyor. Welcome, hey, welcome to Timber. Get started to chopping down the tree. Yani ağaçları aşağı indirerek şey yapabilirsin. Odun kasarsın diyor. Odunları da buradan satacaksın diyor. Bir tane odun iki para ediyor diyor. Diyor ki arsa almak için daha fazla odun kesmen gerekiyor diyor. İndir şu ağacı da. Hmm, param hala yetmiyor. Kes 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 kes. Kes ağacı. Kes ağacı kes kes. Ee, hadi. Arkadaki arsayı satın aldı. Şimdi buraya mı aldıracak bana? Hmm, böyle böyle gidiyor. Save up bir şey bir şey diyor da. Hmm. Whatever. Uh, hmm. Notlar var. Soru işareti. Hmm, tamam. Arkadaşlar artık oyunlarda sesi açmayacağım. Nedeni Minecraft videomda sesi açtım. Belki daha güzel bir içerik çıkar diye. Heh. Ama olan olmuş. Oyunun sesi resmen benim sesimden daha fazla çıkmış. Bir gıcık kaptım ya. Videoyu silecektim. Silmedim ama. Elimizdeki odunları bir satalım. Aa, onu aldım şimdi. İşe aldım bu arkadaşı. Bu arkadaş şimdi sana satacaktır her şeyi diyor. Ha, bakın. Bizim Discord'dan Kayra geldi. Video çıktı o da. Gelecektir büyük ihtimalle. Bir bakalım. Strength'imizi, speed'imizi. Oo, Golden Tree şansı yüzde bir. Hmm, her tarafı toplayalım o zaman.
Ha, parayı toplamıyor. Odunu topluyor. Yerine götürüyor. Sonra da şey yapıyor. Bana odun yok. Lan bana beş yüz param verdi. Uf canım kardeşim benim. S A yazıyor. Videoda o da artık. yirmi bir, üç, dört, Workers Range. As yazamayacağım kardeşim. Nedeni şey, videodayım da o yüzden. Videodayım, as yazamayacağım. Şurayı satın al. Şurayı da satın al. Arkadaşlar bu video büyük ihtimalle on on bir dakika büyük. Diyor ki buradan limanı açabilirsin diyor. Oh my godness. Peki o bana para veren şey neydi acaba? Altın ağaç. Altın ağaç. Çok şanslıyım. İki şanslık şeyi direkt çıkarttım. Ay şansıma. Ama şimdi gidip daha fazla yer almalıyım. Nedeni? Nedeni nedir? Aha. Bunlar şimdi bunlara yetişemiyor. Yani bakın yetişemiyorlar. Hmm. Wax sat. Şu yanına alıver. Siz hızlıca kesiverin. Video dört dakika olmuş. Devam edin. Bak ben de size yardım ediyorum bak. Çalışın ya. Arkadaşlar Roblox karakterim nasıl? Bence iyi. Aha Alfa. Alfa videoya çıktın. Kayra. Kayra videoya çıktın kardeşim. Bu videoyu tamamen izlersen. Hadi as yazayım kardeşime. As yazayım kardeşime. Oo bayağı şey gelmiş. Kanka P C geçemiyor. Bir şey olmaz kardeşim, izlersin bu videoyu. Oraya almayacağım. Oraya alırsam şey bug'a girer. Ağları görmüyor. Ne bilgisayar? Aynı bizim evdeki bilgisayarın aynısı diyorsun. Biz ağaç kesmeye devam edelim. Alfa'da videomuza çıktı. Oha, iki tane golden ağaç. Alırım kardeş, sıkıntı yok.
Alırım kardeş, sıkıntı yok. Bakalım upgrade'de ne var? Ağaç çıkma oranını arttırdım. Bir de baltamızın gücünü arttırdım. Aynen. Şimdi Kayra şey bir yere gitti. Telefondan oynuyor şu anda. Aynen bize öyle dedi. Aynen. Ee, sat şunları. Nereden şey geliyor? Oraları satın alayım ya. Videoda şey ya. Bu videoda bu limanı göstereyim ben size. Buradan liman gidiyor diyor. Versen şu paraları. Biraz daha para toplayın abi. Para toplayın azıcık daha. Teşekkürler. Arkadaşım daha ne kadar yol yürüteceğim bana. Bana resmen üçüncü köprüyü yaptırdın ya. Üçüncü köprü bile daha kolay yapıldı ya. Alfa kardeşimiz de çıktı videoya. O da sevinsin artık. Ana. Hmm, speedimizi arttıralım. Hmm, hızımız biraz daha iyi gibi ya da bizim hızımız değil galiba. İşte rebirth'ler var. Bakalım rebirth ne kadar yapılıyor acaba. İkinci videoya kadar öğrenmiş olurum ben bunları. Bu iki yüz mü? Sen beni kazıklıyorsun ya resmen. Hı. Evet, söylemesi de resmen. Onun bu arada bana beş yüz para veriyor lan. Oha, sekizden dokuza çıkardım hepsini. Yok, sadece bir tanesi. Ay, arkadaşlar işte böyle devam ediyor oyun. Kesiyorsunuz, biçiyorsunuz. Yarınki video şey Five Nights at Freddy's videosu olacak. Five Nights at Freddy's iki videosu olacak.
Five Nights at Freddy's'in ikinci bölümünü çekeceğiz. Hızlıca Five Nights at biri bitirip ikiye geçmek istiyorum arkadaşlar. Yani ağaç kese kese yani. Videoyu on dakika yaptık. Dur. Bir şey deneyeceğim ama önce şu ağacı keseceğim. Görüşürüz Kayra Reis. Videoya çıktın, haberin olsun. Aa, o da yanımdaki adadaymış ya. Kardeşimle birleşeyim. Aa, buradan da balık tut. Aa, nasıl iş ya? Resmen bize parayla ada yaptırıyorlar arkadaşım ya. Ya Allah aşkına siz alın alın yapın yani. Valla bana hiç ihtiyaç yok. Aa, bak şu kenarda çıktı. Bu pahalı oğlum. Sam, saf, saf altın işte. Hmm, bakıyorum işte öyle. Ne gelirse. Hmm. Bence sonuna gelelim arkadaşlar videonun. Dur şöyle bir kapanış yapalım videoya. Elimizde baltamızla kapanış yapıyoruz ya. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.